Aç. Sen aslanlı tişörtünü mü giydin? Sen de çok güzel olmuşsun bugün Esila. Gezmeye gidecek Esila bugün. Abisini okula bırakmaya gidecek, değil mi? Kalk bakayım ayağa nasıl olmuşsun. Kalk ayağa kalk bakalım. Hadi kalk. Bakalım Esila prenses gibi olmuş ya. Maşallah maşallah. Ayağa kalk, ayağa kalk. Esila ayağa kalk. Bakayım. Geç bakayım. Maşallah kızıma. Hadi git otur. Tamam git otur. Çocuklar, siz okula gitmeden önce bana imanın şartını söyler misiniz? İmanın şartı.
Altıdır altı, imanın şartı.
Altıdır altı. Bir Allah'a
Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, üç peygamberlere
kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. İmanın şartı kaçmış?
5, 6.
5 değil.
6.
Evet, abisi oradan 6 diyor. Doğru cevap İbrahim. Tebrik ediyorum. İmanın şartı 6'dır 6. Değil mi?
İmanı
Hadi Miraç, sen başka neler biliyorsun? Söyler misin bize Miraç? İmanın şartı başka ne biliyorsun? Güzel otur ama.
karpuz adam zip zap zop. Munu uzun lü lü lü. Saçları rüzgarı bu bu bu. Saçları kemal gri gri gri. Karnı davul sip sap sop. Karpuz adam bitti. Oh.
Peki bize bir dua okur musun dua? Güzel bir dua okur musun? La ilahe illallah der misin? Onun anlamını söyler misin?
La ilahe
Ama düzgün otur. Güzel otur.
la ilahe illa
Saygılı ol. Miraç, güzel söyle ama anneciğim.
ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Anlamı ne?
Allah'tan başka ilah yoktur.